Başarıyla mücadele etti savunmada. Savunmanın sağ koşusu, bindirmeleri, mücadelesi, müdahaleleri hiç bitmedi. Soyadı gibi bayrağı Göztepe formasını dalgalandırdı sırtında. O gün geldi ve Serdar Ortaç'la yaz günüyle geliyor. Yıllar geçse de modası hiçbir zaman geçmez. Serdar Ortaç bu ve yaz günü. Biraz yavaş gitse de parçanın tamamını dinlesek diyorum şu anda işimden. Ama hızlıca gitti o gün. Evet, nakarat geliyor. Susalım. Parçanın, nakaratın son bölümünü Göztepe taraftarı söylemedi, sustu. Neden? Ölmeye söz veremem vardı çünkü. Ama onlar çoktan söz vermişti. Bunu anlıyorum ben. Parçanın nakaratının son bölümünde sustular. Bu kadar takımlarına bağlılar. Romulo. Organizasyon dışında toplu bir coşkulu giriş olacak galiba. Her zaman plana sadık kalamazsınız. Doğaçlama çoğu zaman güzeldir. Ümit Akdağ bir daha geliyor. Ben de bu şarkıyı bekliyordum. Listede bu vardı. Bana söylenen de buydu. Başka şarkıyla geldi. Made in Romanya. Hakan Çalhanoğlu söyledi. Biz söylemez miyiz diyorlar. Şu anda hep birlikte kopuyorlar.
Yıllar yıllar öncesinin eski şarkılarından biri evlerimize, iş yerlerimize, statlarımıza, listelerimize öyle bir girdi ki çıkaramıyoruz. Şu anda da burada coşkuyla hakikaten yüksek seviyede yaşandı. Bazen nostaljik değerler fazla oluyor. Çok güzel şarkılar tekrar hatırlanıyor yeni versiyonlarıyla. Süper bir şov vardı. Romulo kısa sürede maksimum etki, hızlı giriş, süper bitiriş.
Bu çocuğa iyi diyordum ben. Brezilyalı bu çok.
Ebru Gündeş müthiş bir klasiktir. Futbolda da hayatınıza bilinmezlerle giren ama girdiğinde de unutamayacağınız anları size yaşatan oyuncularla özdeşleşir. Klipler yapılır. Çingenem şarkısı bu yüzdendir diye düşünüyorum. Öyle bir geldi ki ne olacak dendi. Şov yaparak girdi. Turgay Gemicibaşı. Sırada o var. Kariyerinin büyük bir bölümünü yurt dışında, Almanya'da geçirdi. Kasımpaşa ile hayatımıza girdi. Klagenfurt'a döndü, Göztepe'ye geldi. Ardından o da büyük pay sahibi oldu. Madalyasını alıyor Turgay.
O bir şampiyonluk golü. O bir kurtarıcı. seksen sekiz numaralı formasıyla
Fıratcan. Yetenek, sürat, klas hepsi var. Şu anda sahnede de Fıratcan, Soner Sarıkabadayı, Kutsal Toprak. Muhtemelen bu figürleri yazın plajda kumların üzerinde sergileyecek gibi. Keyifli. Ve az önce de söyledim, takımın genç yaşta sahne alan, şehrin, Göztepe'nin dinamiklerini, tarihini çok küçük yaşta öğrenen, öğreten abilerini dinleyen.
Tribünleri dinleyen, tribünleri işte bu şekilde etkileyen Yalçın geliyor. Alnısını öperek geliyor, formasını öperek geliyor. Altyapıdan geldi, A takıma yerleşti. Ardından da unutulmayacak anlardan birini yaşayarak şu anda gidiyor sahneye. Gazapizm yine Göztepe'de. Bir klasik haline geldi tabii ki. Tüm şarkıların neredeyse söyleniyor, dinleniyor. Sırada kaptanlar var. Arka arkaya gelecekler. Golünü attı. Bu sezon çok çalıştı. Kaşı başı yarıldı. Her yeri kanasa da o yılmadı. Ateş Sultan. Göztepe onu çok sevdi. O Göztepe'yi çok sevdi. Tribünleri her defasında gelseler de yenilseler de selamladı. Taraftar onu, o taraftarı hiç yalnız bırakmadı. Canlı performans. Tam bir profesyonel. Tüm şarkı söyledi, nakaratı tribünlere bıraktı. En zor, en yüksek yerde. Yine saha içindeki gibi yüksek yerde bıraktı. Hep kafalara yukarıda vurdu, üste vurdu. Bugün de golünü attı. Beraberliği getirdi. Stoilov ona git dedi, gol at dedi. Gözünün içine baktı. Son anlarda hücuma kattı. O da golünü attı. Başkanın yanında. Kulüp başkanı ve federasyon başkanının yanında. Ve büyük kaptanlardan biri İsmail Köybaşı. Gelir gelmez muhteşem oynadı. Geçen sezon inanılmaz goller attı. Belki